Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben FR. Ne yapıyorsunuz la? Bakın. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Bugün değil hani. Benim şu halime bak, tişört giyiyorum ya. Tişörtle duruyorum. Vallahi tişörtle duruyorum arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle koyayım mı? Buram koyayım. Buraya koyayım. Buraya koyamam ki. Ne diyecektim lan ben? Arkadaşlar, oyun moyun yok. Çünkü gördüğünüz üzere Mersin'deyim, tatil yapıyorum bildiğin. Yani utanmasam denize gireceğim arkadaşlar, o kadar. Şey, oğlum hep güneşli lan bura vallahi. Bu da pancar motor arkadaşlar. Bu vinç. Şurada gördüğünüz şey vinç. Onu biz böyle aşağı sargıdayız. İşte ağır mağır bir şeyler orada mor çekiyoruz. Buna basıyorsun, düğmesi var orada. Dur bakın. Neyse işte ona böyle tutacak şeyi var. Ona lan kuşlar, martılar falan filan. Çok güzel. Şöylerde de şey var, liman var. Ne diyecektim arkadaşlar, ben oyun oyun çekmiyorum. Yani çeksem de koymuyorum. Çünkü tatil yapıyorum arkadaşlar yani. Niye bana küfür ediyoruz ki yani? Küfür etmenize hiç gerek yok yani. Biz zamanında o kadar emek ettik, o kadar oyun çektik. O kadar güzel hep beraber şey yaptık. Güzel işler yaptık. Şimdi azıcık da bırakın tatil yapayım ya. LoL oynuyorum he. Silver 3 oldum. Allah'ın izniyle altına çıkacağım. Ama yani ben de birazcık mutsuzum bu durumdan aslında. Oyun yüklemiyorum işte, o yaptığım iş yarım kaldı bilmem ne falan filan ama yani sikimde de değil arkadaşlar. Sikimin keyfini siz de biliyorsunuz. Çok iyi biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden yakındır. Yani ne zaman gideceğim bilmiyorum. Bugün ayın 7'si bir de para yatıyor biliyor musun? O çok güzel. Sigaramı içemedim lan sizin yüzünüzden konuşacağım diye. Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani tatil rehavetine kapıldığım için oyun boyunda çekmiyorum. Bir de bağlantı sorunu yaşıyorum arkadaşlar. Şimdi oyun yüklemeye kalksam ben 4 saat 5 saat hiçbir şey yapamıyorum bilgisayarda. Bir şey izleyebiliyorum ne oyun oynayabiliyorum ne yani oyun oynayabiliyorum dedim. İnternette online oynadığım için LoL'u. Yani LoL online olmasa yüklerim arkadaşlar yani. Neyse öyle bir durum var. O yüzden bilmiyorum ya, bir de çok rahatım lan. Vallahi çok rahatım arkadaşlar. 5 kilo aldım lan. Bildiğim 5 kilo aldım arkadaş. Geldiğimde buraya 62 idim, şimdi 67 kiloyum. Gidene kadar 70-75 falan olurum inşallah. Bayağı zayıftım lan, biraz kendimi toparlıyorum yani. Ondan sonra arkadaşlar öyle yani ya, geri bilmiyorum yani. Bir şöyle bir hafta daha falan, bir hafta sonra falan ben siktir ol bakın bir hafta sonra gitmem lan. Ya bir 10 gün falan sonra ben geri döneceğim herhalde.
Daha uzun da olabilir, bilmiyorum. Kalabildiğim kadar kalmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok rahatım çünkü yemek sıkıntım yok. Sürekli yemek var. Öğrenci evinde yaşadığım için böyle sizin gibi liseli piçler gibi sürekli anam babamın yanında sıcak bir aile ortamında olmadığımdan dolayı böyle şeyler oluyor. Şunu atayım Allah. At şunu siktir. Öyle ya arkadaşlar, çok rahatım lan, ne videosu amına koyayım ya. Video yok, yarrağımı izleyin amına koyayım. Valla rahatım ben, keyif yapıyorum. Daşşak keyfi yapıyorum vallahi billahi. Yaydım da aşağı yatıyorum ya. Çok güzel. Ama yani bir şöyle bir plan yapayım. Plan yapayım, oturtayım kafamda. Şu golda bir çıkayım. Silver'dan bir golda atlayayım. Ondan sonra bir de ben IP kasıyorum arkadaşlar. Hiç şampiyonum yok la. Valla. O yüzden şampiyon paketi yollayabilirsiniz. <laughs> O kadar öyle böyle bir şeyler işte arkadaşlar. Sizin yüzünden sigaram piç oldu yemin ederim. Bir tane daha yakacağım birazdan. Neyse hadi Allah belanızı vermesin. Kendinize çok iyi bakın. FR ile Gameplay'den ayrılmayın. Gelecek videolar demeyeceğim bu sefer. Çünkü ben çok rahatım yani, çok kafam rahat yani. Ne bileyim, çok keyif yapayım ya. Azıcık keyif yapayım. Bırakın amına koyayım ya. Siktir edin. Gidin Murat abi GF izleyin. Burak Oyunda izleyin. PewDiePie izleyin. Burak Oyunda izlemeyin. PewDiePie izleyin. Ondan sonra Gamercah izleyin. Bir şeyler izleyin işte yani. Onları izleyin bir süre. Ben gelirim bir ara. Hadi bay bay. Kapatıyorum ben. Hadi siz daha fazla girmek istemiyorum. Hadi.